Birlikte tutarız ya.
Evet, sayın milletvekilim, çok değerli başkanlarım, çok değerli konuklarımız var. Hepsini tek tek saymayayım. Değerli dostlarım, Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum. Kardeşlerimize başarılar diliyorum. Tabii ki buraya gelince çok fazla sayıda dostumuzu da bir arada görmenin mutluluğunu yaşadık. Belli ki kardeşlerimiz kendi camialarında da her tarafta da hatta hatta her siyasi partide de sevilen, sayılan düzgün insanlar. Belli ki tam esnaf arkadaşlarımız, dostlarımız. Ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah'ın izniyle elimiz ayağımız da uğurludur değil mi Sayın Vekilim? Bol kazançlar diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bol kazançlar, hayırlı uğurlu olsun.